Okulumuzda yaptığımız sanat etkinliğimiz vardı. Hayvanları koruma günü olduğu için ben kedi kalıbını seçtim ama istediğiniz her türlü kalıpla çalışabilirsiniz. Kalp, yıldız, çiçek vesaire o tarz bir şey de yapabilirsiniz. Direkt bu beyaz kağıdın içini siz kesip de hazırlayabilirsiniz ama ben renkleri göstermesi için siyah kartonda çalıştım. Onu da kalıbını şöyle göstereyim. Kesmek istediğinizi kartonun üzerine koyuyorsunuz. Şu kenarlarından birazcık küçük bantlar yapıştırırsanız kaymaz. Buradan kestiğiniz zaman kağıdı kaldırdığınızda kartona kalıbı çıkmış oluyor. Biraz sonra yapacağım onu. Şimdi çocuklarınızın makas kesmesi için öncesinde böyle çizgiler çizseniz iyi olur. Bu çizgilerden kendisi kessin. Eğer kesemiyor, henüz o kadar becerisi yok, işte yaşı küçük, makas kullanamıyor diyorsanız kendiniz de böyle hazırlayabilirsiniz şu renkli şeritleri. Bu kestiğimiz renkli şeritleri bir tane boş beyaz kağıdın üzerine yapıştırıcısını sürerek istediği şekilde aralarında mümkün olduğunca hiç boşluk kalmayacak şekilde yapıştıracak. İşte gökkuşağı yapıyoruz. Hadi bakalım çocuklar, bu renkleri böyle rengarenk yapıştıralım diyorsunuz. Ve bu şekilde yapıştırtıyorsunuz. Dediğim gibi öncesinde kendisi keserse daha güzel bir küçük kas çalışması olur. Bu beyaz kağıdı bu şekilde tamamlayacaklar. Evet, kedi kalıbımı ben kestim. Şöyle dikkatlice bantlarından çıkartacağım. Tek elle yapmaya çalışıyorum. Üzgünüm. Ve siyah karton kullanıyorum. Dediğim gibi siz normal beyaz kağıtla da devam edebilirsiniz. Şimdi bunu renkli kağıdımın üzerine koyup yapıştırıyorum. Tabii ben bunları yapıştırmadığım için oynadılar. Böyle bir görüntü çıkacak. Sonra işte gözlerini, burnunu, ağzını çizdirebilirsiniz. Oynayan göz yapıştırabilirsiniz. Böyle bir etkinliğimizi yaptık biz. Size de tavsiye ederiz.